Afiyet olsun efendim. Her hafta yaptığı basın toplantıları ile Afyonkarahisar gündemini belirleyen, emeklinin, işçisinin, esnafın ve ezilenlerin sesi olan, gözü pek, sesi gür, İl Başkanımız Sayın Muhammed Mısırlıoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim efendim.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne oluyor?
Başkanım biraz yakın konuşursanız.
Teşkilatlardan sorumlu Bursa Milletvekilimiz, kıymetli dava arkadaşım Hasan Toktaş Beyefendi, seçim ve hukuk işlerinden sorumlu Parlamento İlişkileri Başkanımız, Afyonkarahisar'ın gururu, hemşerimiz, yol arkadaşımız, İyiler ailesinin, Afyonkarahisar'ın kıymetli büyüğü, değerli dava arkadaşım Hakan Şeref Olgun.
Genel İdare Kurulu üyelerimiz, siyasi partilerin değerli il başkanları, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı genç kardeşlerim. Bu mübarek Ramazan gününde lokmamızı paylaşmak üzere yapmış olduğumuz davetimize her biriniz ilimizin her noktasından adeta sel gibi yağdınız buraya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluşun vesilesi olan bu mübarek günde birleşmenin, kardeşlik ilişkilerinin, lokmamızı, lokmaları paylaşmanın, yardımlaşmanın, dayanışmanın en üst seviyede hissedildiği bu günlerde bu akşam İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı olarak bizlerin ev sahipliğinde düzenlenen iftar programımızı gerçekleştiriyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Değerli hemşerilerim, kıymetli Afyonkarahisarlılar, mübarek Ramazan günü burada sizleri siyaset yaparak sıkmak istemiyorum. Ancak bir iki tane konunun altını çizmek istiyorum. Biz Afyonkarahisarlıyız. Afyonkarahisar huzur şehridir. Afyonkarahisar medeniyetin beşiği bir şehirdir. Afyonkarahisarlılar bu memleketin Anadolu'nun bağrından yetişmiş, vatan ve millet sevgisiyle yoğrulmuş, her biri birbirinden kıymetli insanların yaşadığı şehirdir. Böylesine bir şehirde siyaset yapmaktan onur ve gurur duyuyorum. Sizler gibi dava arkadaşlarımız olduğu için onur ve gurur duyuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Zifiri karanlık güneşin doğmasına çok az kaldığının habercisidir. İnşallah bu, bugünleri hep birlikte kardeşlik ilişkiler içerisinde atlatacağız değerli hemşehrilerim. Bildiğiniz gibi bakıyoruz, kutuplaştıran bir siyasi anlayış var. Ayrıştıran bir siyasi anlayış var. İnsanları partilerine göre ocu bucu diye ayrıştıran bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Ancak bunların hepsini aşarız. Bizim kardeşliğimizi Allah'ın izniyle hiç kimse bozamaz. Bozamayacak da Allah'ın izniyle hep birlikte.
Ama geldiğimiz noktada her yer dökülüyor. yirmi üç, yirmi üç yıl sonra Abbas Yolcu ama gider ayak adeta fincancı züccaciye dükkanına katır girmiş gibi her yeri yıkıp yummadan git, gitmeye çalışıyor. Bu, bu aşamada da milletimiz dişini sıkıyor, yumruğunu sıkıyor ama asla ve asla kendinden ve ülkesinden vazgeçmiyor. Bizi bölmek isteyenlere bu ülkeyi böldürmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Böldürmeyeceğiz. Cumhuriyetimizi yıkmak isteyenlere Cumhuriyetimizi yıktırmayacağız Allah'ın izniyle. Yıktırmayacağız, bundan emin olun. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. seksen altı milyon bu, bu ülkede bir ve beraber bugüne kadar nasıl yaşamışsak bundan sonra da hep birlikte kardeşlik için ilişkiler içerisinde yaşamaya devam edeceğiz. Alnımız ak, başımız dik bir şekilde ay yıldızlı bayrağımızın altında, minarelerimizde ezanın sedalanmasıyla birlikte hep birlikte güzel günlere doğru az bir zamanımız kaldı Allah'ın izniyle. Bu duygu ve düşüncelerle bu iftar programımıza katılarak ilimizin her tarafından bizi şereflendiren kıymetli dava arkadaşlarıma ve hemşerilerime, değerli misafirlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız.
Teşkilatlarımızın yükünü omuzlarında taşıyan Yeşil Bursa'mızın ve Türkiye'mizin gururu, aynı zamanda iyilerin göz bebeği, Genel Başkan Yardımcımız, Bursa Milletvekilimiz Sayın Hasan Toptaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim efendim.
Çok saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, ev sahibi Afyon İl Başkanımız, çok saygıdeğer Uşak İl Başkanımız, Demokrat Parti'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, Zafer Partisi'nin ve Anahtar Partisi'nin çok kıymetli il başkanı ve yöneticileri, kıymetli G İ K üyemiz, gururumuz Yeşilçay'ın ve Dereçine'nin çok kıymetli belediye başkanları, saygıdeğer ilçe başkanlarımız, gençlik kollarımızın ve kadın kollarımızın çok saygıdeğer başkan ve yöneticileri, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, velhasılı şivanperverlerin değil, vatanperverlerin doldurduğu bu kutlu salona her biriniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi Afyon'a biz biraz sık geliyoruz. Sağ olsun Hakan abi bizi ısrarla davet ediyor. İl başkanımız sağ olsun davet ediyor. Az önce çorba içtikten sonra Mevlüt Türk kardeşimizle bir dışarı çıktım. Bir sigara kaçamağı yapayım dedim. Bir beyefendiyle merhabalaştım. Sonra dedim döndüm, bu Çay Ticaret Odası Başkanı değil mi dedim. Evet dediler. Hakan abi biz iyice Afyonlu olmuşuz gele gide abi. Sayenizde hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu mübarek akşamda iftarlarımızı hep beraber açtık. Rabbim ibadetlerimizi kabul ve makbul eylesin. İnşallah bayrama da hep beraber eksiksiz kavuşmayı bizlere nasip etsin. Çok fazla siyasete girmeyeceğiz mübarek akşam. Hakan abi de bizden sonra konuşacak ama ben bir konuya değinmeden edemeyeceğim. Değerli dava arkadaşlarım, muhterem misafirlerimiz, malum Türkiye aslında ikincisini yaşıyor. Birincisini bundan on on iki yıl kadar önce açılım süreci adı altında yaşamıştık. Milletimiz bunu kabullenmemişti, reddetmişti aslında. Şimdi benzer bir süreci aslında daha ağırıyla bize yaşatmaya çalışıyorlar. Şu anda bu ülkede terörsüz Türkiye diyorlar. Silahlar sussun diyorlar. Elbette terörsüz Türkiye'yi kim istemez Allah aşkına? Silahsızlığı, terör faaliyetlerinin durmasını elbette her birimiz isteriz. Ama şunu özellikle ifade etmem gerekiyor. Biz birileri gibi eksen kayması yaşamayacağız. Biz Türk milliyetçiliği fikri müktesebatımızı yerle yeksan etmeyeceğiz. Biz birileri gibi sayın demeyeceğiz. Biz birileri gibi beyefendi demeyeceğiz. Biz birileri gibi P K K'nın kurucu önderi demeyeceğiz. Biz teröriste terörist diyeceğiz. Biz bebek katiline bebek katili diyeceğiz. Bundan asla geri durmayacağız. Fikri müktesebatımızdan asla geri adım atmayacağız. Şu anda bebek katili üzerinden terörsüz Türkiye söylemiyle aslında terörün yıllardır yapamadığını, yani siyasallaşma sürecini maalesef sözüm ona Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk milliyetçiliğini temsil ettiğini söyleyenler üzerinden yapmaya gayret ediyorlar.
Biz buna asla müsaade etmeyeceğiz. İYİ Parti var olduğu müddetçe Müsavat Dervişoğlu ve İYİ Parti grubu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde var olduğu sürece buna müsaade etmeyeceğiz. Cesetlerimizi çiğnemeden bunu gerçekleştiremeyecekler. Her birinize saygı sunuyor, Allah'a emanet ediyor, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Gazi Meclis'in gür sesi, Afyonkarahisar'ın yiğit evladı, A K P milletvekillerinin uykusunu kaçıran, hukuk, seçim ve parlamento ilişkilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, Afyonkarahisar Milletvekilimiz, göz bebeğimiz Avukat Hakan Şeref Olgun'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim efendim.
Değerli Teşkilat Başkanımız, Afyonkarahisar'ımızın çok değerli siyasi parti il başkanlarımız, komşu komşu il misafir Uşak İl Başkanımız, yine Afyonkarahisar İl Başkanımız, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, belediye başkanlarımız, il genel meclis üyemiz, ilçe başkanlarımız, basınımızın güzide mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kısaca ve özetle kıymetli iyiler. Hepinizi saygı ve sevgilerle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bu salonda bir e, aklıma bir nostalji geldi. İki yıl önce yine genel seçimlere hazırlık aşamasında ve ilimizde yapılacak olan ön seçime iki gün kala yine bu salonda buluşmuştuk ve bu salonda da ben konuşmamda şöyle demiştim. Ben Afyonkarahisar Milletvekili olduğum takdirde sizleri mahcup etmeyeceğim. Sizlerin görüş ve önerileri doğrultusunda elimden geleni yapacağım. Önümüzdeki ön seçimlerde de kendimi size emanet ediyorum demiştim. Bu vesileyle size tekrar teşekkür ediyorum. Siz bana güvendiniz. Ben de Ankara'da sizin gür sesiniz olmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Cenab-ı Allah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da beni sizlere mahcup etmesin.
Değerli arkadaşlarım, Ramazanlar biliyorsunuz, be, be, Ramazan'ın bereketi, maneviyatı, insanımızda birlik, beraberlik, dayanışma ruhlarının en has safhaya ulaştığı, manevi ilişkilerin geliştiği ve yine Ramazan ayı münasebetiyle de birlik beraberliğimizin pekiştiği aydır. Bu vesile ile bu iftarımıza teşrif ettiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını tekraren istiyorum. Talep ediyorum, Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yine Sayın İl Başkanım ve Teşkilat Başkanım da belirttiği gibi ben de fazla sizlere bu mübarek Ramazan'da yormak istemiyorum. Ben de iki kelam, iki cümle etmek istiyorum. iki bin yirmi üç seçimlerinde bizleri meydanlarda, sokaklarda, otobüslerde teröristlerle işbirliği yapıyorlar. Bunlar terörist diye bağıranları bugün yine yüz seksen derece dönüş şeklinde tersini söylediklerini ve bunları da bu kardeşiniz yüzüne vurduğu için beyefendilerin de çok alındığını duyuyorum. Ama ben buradan Afyonkarahisarlı hemşehrilerime bir kez daha şunu söylüyorum. Biz iki yüzlü değiliz. Dün ne demişsek bugün de aynı şeyi söyleriz. Bugün Cumhur İttifakı'nın yapmaya çalıştığı olayla ilgili olarak yine kulağıma devlet yetkilileri tarafından şehit ve gazi ailelerimize tehdide varan imalarda bulunulduğu, şehit ve gazilerin işe alınan e, kardeşleri, yakınları üzerinden bu süreçte, bu süreçte herhangi bir beyanat, tepki veya kendilerini ifade etmelerine engel olunduğu şeklinde duyumlar almaktayım. Ben buradan sesleniyorum. Eğer bu doğru ise ben de en azından seçim bölgen Afyonkarahisar'da böyle bir şeyi tespit edersem bunu yapan her kim olursa olsun onun da belalısı olurum. Bu böyle bilinen. Herkes herkes aklını başına toplasın. Birilerine yaranacağım diye zaten toprağın altına şehit vermiş yakınıyla insanları bir de onlar ezmesinler. Öyle orada burada polyanacılık oynayıp Ankara'da, Afyon'da ilgileniyoruz numarası çekmesinler. Varsa yürekleri, varsa Buna yürekleri, kalpleri çıksınlar, çıksınlar. Partileri veya liderleri şunu bunu diyebilir. Ben dün bunu söylüyordum, bugün de buradayım. Partim beni ilgilendirmez desinler. Hayırdır kardeş? Hayırdır yani ölene kadar milletvekili olacağız diye biz bu vatanın evlatlarını, bu vatanın toprağın altına yatan şehitlerini, onların ailelerinin hakkını mı yedireceğiz? Tekrar söylüyorum, Genel Başkanımız Sayın Mustafa Dervişoğlu'nun defalarca söylediği gibi en azından İYİ Parti grubu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her bir ferdi, her bir milletvekili ölmeden bunlar hiçbir şey yapamaz. Bu nedenle Afyonkarahisar hemşehrilerime de bir kez daha sesleniyorum. Rahat olun, huzurlu olun, birlik ve beraberliğinizi daim tutun. Biz böyle oldukça hiç kimse bize bir şey yapamayacak diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Erdoğan, sen tam bir barış ustasısın. Teröristlerle barışmayı çok iyi bilirsin. Kanımıza